Çok şanslı.
Çarşamba Lezzet Festivali tüm yoğunluğuyla devam ediyor. Aynı zamanda deve turları tüm halkın dikkatini çekmiş bulunmakta.
Mustafa Kemal Okulu'na selamlar olsun. Değerli hocalarımıza, müdürlerimize. Hadi bakayım. Evet, Cuma var, ateş gösterisi var. Yine eğlenceli yarışmalarımız olacak.
Festivali beğendiniz mi?
Evet, çok güzel festival. İlk defa geldik ama çok güzel yani, çok beğendik. Çok güzel bir yer.
Bence festival çok güzeldi. Hem gençler olarak hem de büyüklerimiz, abilerimiz olarak. Şahsen böyle bir şeyin olması çok güzel. Hem belediyemizin Allah razı olsun. Çok hoşuma gitti şahsen benim bir genç olarak. Daha çok yiyecek olarak bir şeyler aldım. Benim de hoşuma gitti.
Beğendim, çok güzel.
Elbise falan aldık işte, kıyafet falan aldık. Festivali de çok güzel bulduk, çok güzel.
Çok güzeldi festival, çok iyiydi.
Burayı beğendin mi?
Evet.
Ne yaptılar sana burada?
Oyun oynattılar.
Yüzünü de boyamışlar sanki.
Evet.
Neye boyadılar yüzünü?
Uğur böceği.
Ne yapacaksın burada şimdi?
Oynadım zaten ben.
Çok güzel. Hangi etkinliklere katıldım? Çocuğu oynatmaya getirdim zaten. Çok güzel yer yani. Eve alışveriş yaptım. O sabah yapmıştım. Şimdi çocuğu eğlendirmeye getirdim.
Çok güzeldi ama hiç çıkamadım. O yüzden biraz mutsuzum. Ama güzeldi. Beğendim yani.
Çok iyiydi, çok eğlenceliydi.
10 yaş altı.
Aktiviteler yaptılar bize böyle.
Evet,
Çok iyiydi.
Hangi etkinliklere katıldınız peki burada?
Balon oynama etkinlikleri var. Sandalye kapmaca oyunlarına katıldık. Onlarla işte. Ama çok iyiydi. İyi ki Hüseyin Dündar yapmış. Güzeldi. Ben balon kapmaca şeyine katıldım sadece ama eğlenceliydi yani. Güzeldi.
Kim elendi? Ablam gel bakayım. Güzel ablam benim. Seni tanıyalım. Okul.
Okul Kocatepe İlkokulu.
İsim?
Merve İlke Özkan.
Evet, Kocatepe İlkokulu'na bir alkış gelsin. Selamlar olsun. Kim ayakta kaldı? Ablam. Evet.